Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu BOTAŞ Kurumu'nun büro işçisi alımı. Hemen haberimizin alt kısmında detaylara bakalım. BOTAŞ Kurumu Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi üç adet büro işçisi alımı yapacak. Bu alımlar İşkur sitesi üzerinden yapılacak. Bu nedenle birazdan yapacağımız işlemi gerçekleştirmeden önce İşkur sitesine girip üye girişi yapın. Eğer İşkur'a üyeliğiniz yoksa yeni bir üyelik yapın. Ondan sonra bu işlemi yapın. Bu ilanın son başvuru tarihi yirmi dokuz Ocak. Şurada K P S S doksan üç altmış puan şartı var. Meslek Yüksekokulu ön lisans bilgi belge yönetimi veya grafiker bölümü mezunu olmak gerekiyor. Şurada iki tane link verdik. İkisi de büro işçisi için. İşkur linkleri. Şunları kopyalıyorsunuz. Üye girişi yaptıktan sonra kopyalıyorsunuz. Şöyle yeni sekmede açıyoruz. Burada üye girişi yapmış iseniz bu gözükmez zaten. Şöyle aşağıda e, nitelik beceriler demiş, büro işçisi meslek, e, öğrenim ve kişisel bilgiler, e, meslek yüksekokulu ön lisans grafiker tasarım veya grafik bölümü mezunu olmak gerekiyor. Şu diğer linke bakalım. Kopyala, yapıştır ve git diyelim. Buradaki e, büro işçisi için de bilgi ve belge yönetimi e, mezunu olmak gerekiyor. Ön lisans meslek yüksekokulu e, büro işçisi. E, yaş sınırı otuz beş. otuz beş yaşını aşmamış e, olmak gerekiyor. E, işe başlayan işçiler üç yıl boyunca nakil isteğinde bulunamayacak. Deneme süresi de otuz günmüş. Bu şekilde. E, üye girişi ya- yaparsanız zaten şu alt kısımda başka bilgiler var. Onları da görürsünüz. Başvuru butonu da var. Mavi renkte. Onu da görürsünüz. Başvuru işlemini öyle yapacaksınız. Biz burada haberimizin içine ekledik. Şurada büro işçisi BOTAŞ, BOTAŞ, şurada ilan numarası, son başvuru tarihi. Şurada açık halde bilgiler ekledik. Ee, yaş sınırı on sekiz ile otuz beş yaş arası. K P S S puanı altmış puan en az. Çalışma adresi Genel Müdürlüğe bağlı üniteler Ankara, Türkiye denilmiş. Ee, burada biz ekledik haberin içine bunu da. Ee, şu iki link üzerinden başvuracaksınız. Ee, ikisi de farklı e, kadrolar için. Mezuniyet e, şartları farklı. Biri grafiker, biri de bilgi belge yönetimi mezunu olmak gerekiyor. Şartı aranıyor. E, bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim.
Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detayları öğrenebileceksiniz. Ayrıca biz Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalı, e, internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde e, devlet kurumlarının ve özel sektörlerin e, yayınlamış olduğu personel alım ilanları, iş e, ilanlarını, işçi alım ilanlarını sitemize günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilirsiniz, detayları öğrenebilirsiniz. YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız, takip ederseniz YouTube üzerinden bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Örneğin bugün yayınladığımız bazı haberlere göz atalım. Kamu kurumuna sekreter alımı, devlet hastanesine hemşire alımı, BOTAŞ'ın büro işçisi alımı, e, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın personel alımı var. yetmiş altı şehirde memur alımı var. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bin altmış yedi adet personel alımı var. En az ilkokul mezunu beden işçisi alımı, devlet kurumlarına iki bin iki yüz elli bir personel alımı, BOTAŞ'ın mühendis alımı, yine BOTAŞ kurumunun işçi alımı var. Cezaevi tevkif evlerinin e, öğretmen alımı var. Kızılay'ın personel alımı, zapta yardımcı personel alımı, temizlik personel alımı, Milli Savunma Bakanlığı'nın memur alımı bu şekilde. Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörlerin yayınladığı ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak e, bulabilirsiniz. Detayları, başvuru bilgilerini öğrenebilirsiniz. Tek bir site üzerinden bütün bu ilanlara ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımız üzerinden de e, bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.